La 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 la. La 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 la. Kömür, bugün ne kadar güzel bir gün değil mi?
Evet pisicik, gerçekten çok güzel. Arkadaşlar biliyor musunuz? Şurada gördüğünüz bütün şeftalileri biz topladık.
Ya Kömür, hepsini sen mi topladın sanki? Ben de topladım arkadaşlar.
Ya pisicik, öyle bir şey mi söyledim? Sen de hep benimle kavga etmeye çalışıyorsun.
Öyle demedin mi? Arkadaşlar öyle demedim mi? Söylesenize.
Demedim tabii. Topladık dedim sadece.
Hı. Tamam tamam, küsme. Arkadaşlar, şeftalilerin kokusu o kadar güzel ki. Oh.
Pisicik biliyor musun? Ben hiç zararlı şeylerden yemiyorum.
Zararlı derken nelerden yemiyorsun mesela Kömür?
Hmm, mesela arkadaşlar ben hiç şeker yemiyorum. Şeker yersen dişlerin çürürmüş.
Gerçekten mi? Ben çok şeker yiyorum. Sürekli de dişlerim ağrıyor. Demek bu yüzdenmiş.
Arkadaşlar bu pisicik hiçbir şeyi bilmiyor galiba.
Hmm, Kömür, kızdırma beni. Ne var yani yeni öğreniyorsan? Hı. Bundan sonra ben de şeftali falan yerim. Baksana şunlara. Ay, ay, ı, ı. Oh.
Ben de bir tane yiyeyim. Oh, oh, oh. Ay çok büyük. Oh, oh. Ay, ay.
Neyse, biz bunu sonra yiyelim en iyisi. Az kalsın tıkanıyordum. Oy, oy.
Arkadaşlar sonra mesela kola, cips, böyle zararlı şeyleri hiç yemiyorum ben. Hem annem yediğimde bunların sağlıksız olduğunu söylüyor. Pisicik sana hiç annen söylemiyor mu?
Hmm, aslında söylüyor ama ben dişlerimin çürümesinin bunun yüzünden olacağını hiç düşünmemiştim. Bundan sonra şöyle bahçeye gelirim. Taze hmm, ne, ne olabilir? Kiraz olabilir mesela. Mesela şey olabilir, hmm, elma olabilir, karpuz olabilir. Şöyle güzel yaz meyvelerinden falan yerim. Ne yapayım?
Aferin kedicik. Artık bundan sonra sağlıklı şeyler yiyoruz. Tamam mı arkadaşlar?
Hadi size de bir tane şeftali vereyim. Ay ay ay. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kömür o kadar fazla şeftali yedi ki biraz kendini fazla kaptırdı. Karnı ağrımaya başladı. Siz de böyle fazla fazla yemeyin, olur mu? Şimdi size bildiğim en güzel meyveli sebzeli şarkıyı söyleyeceğim. Hazır mısınız? Meyveler, sebzeler herkes yemeli. Çünkü onlar çok vitaminli. Onları yemezse çocuklar, pembe olmaz yanaklar. Havuç gel gel yanıma diyor.
Ispanaklar güç veriyor. Lahana köşede gülüyor. Ha ha ha, maydanozlar tat veriyor.